Selamlar. <laughs> Bugün keyfim yerine geldi. Yoga pratiğimi yapınca ekstra bir keyif, mutluluk duydum. İstanbul'dan geldim. Ayağımın tozuyla çok yorucu bir gün geçirdim. Gece 3 saatlik uykuyla, evraklarla uğraştık, vize başvurularıyla vesaire. Her şey yolunda gitti ve umarım şöyle güzel en az bir yıllık vizemizi alıp festivallere uçmaya devam edeceğiz. Asla pes etmiyoruz. Never give up dediğim gibi. Ama bu kadar mutlu olmamın, enerjik olmamın sebebi ne? Çünkü pratiği yaparken fark ettim ki gelişmeye ciddi anlamda devam ediyorum ve fiziksel olarak ekstra bir rahatlık, iyilik hissediyorum. Bazı pozları, özellikle yapamadığım pozları yapmaya cesaret ettim bugün. Özellikle plankten chaturanga inmeye denedim birkaç defa. Çok zorlansam da denedim. Onun haricinde sumoya gitmek çok güzeldi. Yukarı, aşağı bakan köpekten sumo vesaire geri dön. Onları yaptım 7-8 defa, bacaklarım üstü çok acıdı, yandı ama onu denemeye cesaret etmek bile beni çok keyiflendirdi, mutlu etti. Demek ki emek verdikçe vücudumuz da onun karşılığını veriyor. Aslında neyse emek verdiğimiz, her neyse gerçek bir inançla emek verdiğimizde, iyi niyetle yaptığımızda hayat bize onun karşılığını muhakkak veriyor. Nasıl ki toprağa doğru zamanda tohumu eker ve o işte gerekenleri yaparsak sonuçta çok güzel mahsuller alıyorsak, aynı şekilde hayatın her alanında geçerli bu. Ve ben de bunu yoga pratiğiyle deneyimlediğim için çok mutluyum, çok şükrediyorum ve iyi ki bu yola başlamışım 1 Ocak tarihinde ve sizler de benim en çok motivasyonumun, içsel motivasyonumun sebeplerisiniz. Önce kendime vermiş olduğum bir söz, inanç. Kendime inanıyorum, kendime güveniyorum ve kendime saygı duyuyorum. Bu yolda devam etmek için özellikle bir çaba sarf etmiyorum. Çünkü bu içsel bir motivasyona dönüştü. Yaptıkça ve karşılığını aldıkça aslında ne kadar doğru bir şey ve kendim için hem zihin, hem ruh, hem beden üçlüsüne katkıda bulunduğumu görüyorum. Ve bunlar tavsiyeler vesaire değil. Belki feyz olmaktır amacım özellikle. Hayatınızda her neyse yapmak istediğiniz, inanç tarafında olsun, ne olursa olsun bir denemeye başlayın. En azından bir deneyin. Bence muhakkak Küçük küçük karşılığını almaya başladığınızda belki asıl hedefleriniz, hayallerinize doğru giden yolda daha hızlı hareket edebileceksiniz. Benim çünkü çok güzel bir amacım var. Bunun için başladığım yola şu an yoga bunun çok küçük bir, belki %1'lik, %5'lik bir alanını kapsıyor. Onunla başladım. Hiç acelem yok. Yavaş yavaş, tatlı tatlı, sindire sindire o hayalin beni güçlendirmesiyle, amaç diyeyim daha doğrusu, gerçekleşebilecek bir hayal, hedef bu. Onun için yoluma devam ediyorum. Hedefimin ne olduğunu beni çok yakından tanıyanlar biliyorlar. Onun haricinde detayları daha sonrasında anlatacağım. Bugün söylemek istediğim şey, yapın, inanın, önce kendinize inanın ve gerçekten hayat bunun karşılığını muhakkak veriyor. Hiçbir şey emek verildikten sonra cevapsız kalmıyor. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ateş Elementi'nin 16. günüyle devam ediyoruz. Bugün dediğim gibi güzel yenilikler oldu. Vücudumda yoganın getirdiği gücü, enerji ve esnekliği gerçek anlamda hissetmeye başladım. Birinci ayın sonunda ve emeklerimizin karşılığını almaya devam ediyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.